Şey.
Allah!
Oğlum ben...
Günaydın.
Günaydın. Dın dın dın.
Açın lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Oğlum.
Barış! Aa, sikeyim.
Aa! <laughs> Oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ananı sikeyim doğru.
Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, doğru. Evet, aynen. Evet, evet. Nasıl bildin? Falan filan işte öyle.
İyi lan.
Devam et. Yap gali. Yaptın zaten. Ağzına sıçtın. Ben videoda yapacaktım bunu. Benim video, videomu bozdun sen ben.
Hadi odun topla. Kes.
Ana.
Barış.
He kanka.
Senin edeceğin işi... Göt.
Allah bela.
Benim buraya diktiğim şeyi sen nasıl kırarsın?
Ben kırmadım kanka. Vur şuna. Kanka bak bak kuşu havada vurdum. Artık etim var.
Oğlum sen benim buraya diktiğim şeyi nasıl kırdın?
Bak bir. Kırmadım lan.
Hiç mi acımadın?
Ben bir şey yap. Bak bir elimdekini görüyor musun?
Götüne girsin. Amına koydum.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Senin var ya, yemin olsun bak kafasıyla döverim bunu.
Kanka bir dakika. Bir dakika vurma.
Kanka.
Bir dakika dur.
Bak bir azıcık sal da video çeken hani benim ya. Ben de bir şeyler inşa edeyim.
Çekil be önümde. Tamam çekil önümde. <laughs>
Git amına koyayım valla. Ben inşa edeceğim.
Kanka şey inşa et bir.
Sıçarım da. Siktir git. Kes lan, sana mı soracağım?
Barış. Yok lan.
Hmm.
Etme amına koydum ben ederim.
Dur bakayım ne varmış. Yiyecek şeyi var. Su toplayıcı yapayım mı? Su içeriz.
Aynen stoplayıcı yap.
Evet. Oğlum sen her şeyi çok yakına yapıyorsun. Etme gülüm. Etme. Etme.
Kanka bak. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Zombilerden kestiğimiz eti buraya dikeceğiz.
Kurutacağız mı? Yamyam mı olacağız biz de? Ne farkımız kaldı onlardan?
Kesip yiyeceğiz ya. Gel ağaçları keselim hadi.
E ne? Ha, E ile koyduk. Kanka bir tane kaplumbağa öldürmemiz lazım. Bunun için.
Şeyde suda çıkar. Şu ağaçları keselim kanka. Şu geceyi atlatalım.
Dur bekle o zaman ben başka bir şey daha yapayım.
Suya inelim.
Oo, tavşan kafesi var. Tavşanı yakalayabiliyoruz mu?
Tabii canım.
Bahçe bahçe mi yapsam?
Bahçe olabilir aslında Barış.
Kanka. Zırh. Zırh rafı var.
Güzel bir yerde bahçedik.
Zırhta mı yapılıyor oğlum? Neler yapılıyormuş lan? Bayağı şeyler ol değişmiş.
Kanka ok mok yapıyorsun, tüfek yapabiliyorsun lan.
Allah Allah, ben oğlum ben bayağı geride kalmışım.
Oyun zevkli.
Ahşap hedef falan var lan. Vinç var. Oha. Oğlum çok iyi.
Ee,
Herhalde oyuna ay
Barış şimdi gece olsun kanka.
olsun dayım. Şimdi bize ne lazım?
Şu zombi bir çırpıştıralım.
Bak kanka bize önemli olan şu an yemek. Tamam mı?
Aynen. Su.
Aynen. Ben bahçe yapayım en iyisi o zaman.
Bahçeyi seninkinin yanına koy kanka. Su yaptığın şey var ya.
Tamam şuraya koyayım.
Nereye?
Şuraya işte.
O suyu aynen oralara bir yerlere koy. Gece oluyor zaten. Şeyleri, zombileri öldürelim. Etini metini bir ayarlayalım.
Bak bir dayım bunu ikiye ha ikiye kendi bölüyormuş. Kütük var değil mi şurada? Versene onları bana.
Dur. Al al. Bıraktım yere.
Çekilin yordan bir bela geliyor. Yapıldı mı şu an? Kaldırdım galiba ya. Oğlum ben yapamıyorum şeyi ya. Nereden bırakıyorduk bunları?
Kanka koyacağım.
G. Bir saniye. Bir daha deniyorum.
Senden hemen oturdum sandalyeye valla. Gece oldu. Yaktım zobayı da.
İki tane daha lazım lan. Yok değil mi bizim orada?
Gel zombi avlayalım, sabah yapalım sonra.
Hmm, yaparsın. Şimdi zombiyi nasıl avlayacağız dayı? Dur götümü döndüm ben.
Gelecekler ya.
Gar yağacak. Gelecekler derken? Biraz iki o muhabbet edek dayım ya.
Şimdi buraya bizi
Hep seninle muhabbet ediyoruz bak. İzleyiciler onu diyorum burada.
gafil avlayacaklar bizi burada. Gafil.
Bir şey avlayamaz onlar.
Al ateş harmanlayayım bir.
Benim burada ataşım var. R yazıyor.
Ben kalkayım bir.
Oğlum ben karşı tarafı göremiyorum zaten.
Nerede oğlum bunlar?
Ben
Kanka zaten görünmüyor. Bende de görünmüyor.
Aa buna taş da çekebiliyormuşuz bak.
Tabii. De zombi gelmedi ya. Sen zombi şeyini kapattın mı yoksa?
Yo, demikten öldürdüm ya ben. Kanka ben bir depo yapayım.
Ha doğru.
Üstümüze boşuna şey taşımayalım. Mesela taşları koyalım bir yere.
Aynen aynen. Sen onları ayarla madem. Ben bir zombi çekeyim geleyim üstümüze.
Zombi çekeceğiz de bak bir anasını satayım. Gözükmüyor ki nereye koyacağım ben bunu.
Aha neredeyse. Tamam buraya koyabilirsin. Önüne.
Oğlum ne saçma şey bu. Bir tane şey lazım kanka, çubuk. Var mı çubuk?
Kaç tane?
Bir tane çubuk lazım.
Bende vardı.
Yap onu bakayım. Hı. Koy taşları.
Oğlum kaç tane taş koymayı planlayayım buraya?
Aa, bunların büyüğü de mi var?
Kanka bir şey var. Depo iki.
Oğlum benim susuzluk gitti ya.
Silah rafı.
Açlık gitti.
Kanka şey işte. Yani bir tane taş tutucu bir bu var.
Tamam kanka madem onu yap dursun orada da.
Daha bende var.
Sıkıntı şu, zombi yok ortada.
Kanka oyun normalde. Şimdi gideceğim tek atıp geleceğim zombiye, çekil.
Bu işte bir terslik var ya, Allah hayır etsin.
Bu terslikte bir iş var.
Şimdiye gelmeleri lazım.
Normalde belki ondandır. Sen zorda oynadığın için öyle olmuştur belki.
Olabilir.
Faysal bir şey buldum. Geminin fotoğrafını buldum. Buraya birini gömmüşler. Bak bu arada bizim acil yemek bulmamız lazım.
İşte zombi gelse yem, onlardan çıkaracağız da.
Balık tutamıyoruz mu?
Tutabilirsin de şu balinaları kesemiyoruz mu ya?
Kesemiyoruz herhalde. Depo bilmem ne. Aa, aa, aa. Aa, oğlum oyuna yaban domuzu falan eklenmiş lan. Rakun.
Eklendi de nerede hani abi?
Ne bileyim ya. Ben gidiyorum.
Yemeğe mi?
Ha.
Sabah gitseydik ya.
Çok çok çabuk ikna oldum, geliyorum. Bir tane kaplumbağa kabuğu lazım bize ya su şeyi için.
Sabah gidelim kanka gel. Gel evde uyuyalım bir kakalım.
Bence de bir sabah olsun ya.
Kaplumbağa yağlayalım.
Hemen acıkıyor bu da ya. Aa dur lan, bende et var bir tane. Pişirebiliyoruz mu?
Görebiliyorsun tabii.
Dur köz yap hemen.
Aa bak o yanımızdaki mavi bar üşüme bar herhalde kanka. Evet evet üşüme bar gel.
Hmm. Ben üşümemişim.
Gel eve gir uyuyalım.
Yandım.
Eve girdim kanka ben uyudum.
Nasıl uyudum?
Bas Z'ye.
Ben de uyudum.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın. Dın dın dın.
Dur ben bir oyunu kaydedeyim.
Hacı gemiye gidiyoruz mu?
Dur gidelim.
Ben çıktım yola.
Oğlum hem üşüdü hem susadı. Ne ne biçim boktan bir şey bu ya?
Ne olacak adam?
Buradan su da içemiyoruz buradan.
Üşümeyecek mi hiç?
Üşümesin demiyorum ben onu. Hemen susadı, acıktı.
E,
Bizim şey bulmamız lazım. Şu vuruyoruz kırıyoruz ya lan, bavul bavul. Bizim bavul bulmamız lazım.
ananı sikeyim.
Yarası.
Barış gel bir.
Gel gel. Gel gel. Mağara istiyordun değil mi?
Sen gel gel.
Mağara buldum gel.
Ha kocamancık.
Ne kocaman oğlum, ben ufak bir mağara buldum gel.
Ben büyük buldum.
Tamam önce benimkine girelim. Benimki dar.
Tamam bekle madem.
Sen orayı işaretle aklında unutma.
İşaretlerim ya.
Ay, giriyorum ben ya, sen gelmeyecek. Oy uykum geldi galiba.
Bekle ya.
Gidiyorum ben. Bir de ne craftlayacağımızı gösterseler. Nasıl craftlayacağımızı daha doğru. Geldin mi?
Anne neredesin?
Ha bak gir buradan gel.
Oğlum orada nereye gidiyor Barış?
Bilmiyorum. Faydalı korkuyorum, yanıma gel.
Nasıl girdin?
Anam oğlum. Oyun kastı lan bir an.
Oyun kastı lan. Benim de.
Adam ol. Adam ol.
Nasıl nasıl çömeldin ha?
Anın. Ay. Oğlum kamera mamera var birinin ağzında. Anın.
Bakayım bir.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Çocuk var.
Ödüm götüme karıştı burada. Gel.
Kır burayı.
Anasının ağzına.
Şurayı da kır lan.
Açın lan kapıyı. Faydalı dur.
Kanka ben arkandan geliyorum. Bir şey olursa seni koruyacağım.
Yavşak. Hiç önüne geç. Yok. Oğlum. Biri var Faydalı ölmüş.
Amına.
Su var.
Kanka iki tarafa ayrılıyor yol.
E.
Soldan gidelim gel.
Neyse para var. Para aldım. Ozin para. Benim hiç.
Barış geliyor mu?
Geliyorum geliyorum arkandayım, koruyorum ben seni hadi.
Hacı benim şey söndü. Çakmağın gazı bitti.
Ha, öne geç. Tüm ben. Oğlum buradan nasıl çıkacağız ya? Yavaş git yavaş git.
Barış kutular var lan. Şu kutuları kıralım gel bir şeyler çıkar.
Boş boş boş. Ben dışarıda kırdım.
Hepsi ha.
Boş. Oğlum mum var lan burada. Hem de kafanın içi. Aa bak kutu dediğim bunları kıralım.
Gel gel.
Bunlar kırılır.
Lan çarpınca gidiyor bunlar ya. Oğlum ben ben vuramıyorum.
Ne gördün lan? Gayet götürdün kafamıza.
Kanka bunlar vurulmuyor bunlara ya.
Niye vurulmuyor? Al ben vuruyorum.
Ben vuramıyorum. Heh şükür. Hadi sağ mı sol mu?
Düz gel.
Geliyor. Koşturup durma be.
Barış buradan bir buraya giriliyor. Bir de oradan düz gidiliyor. Nere?
Düz gidelim düz. Ananı.
Nereye gittin lan bana bu?
Kafa var önümde. Korktum. Yine kap.
Bak iki kapı var orada da.
Gel gel ananı sikeyim. Ben gitmem.
Ses geldi.
Ben gitmem. Ben dönüyorum.
Barış bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Gel gel.
Ben gitmem oğlum ya.
Barış!
Ananı sikeyim bir şey.
Gel.
Haydi amına koyayım yön ne taraftı? Şuraya gel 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 siktir gitmeyelim gel. Oğlum.
Barış! Aa sikeyim.
Aa! <laughs> Oğlum ben bundan siksek döveceğim ben kaçıyorum be.
Lan!
Kendine iyi bak kardeşim.
Ben kaçtım. Ben de kaçtım.
Yaramı amına koydum.
Ben vallahi çıkmaya gidiyorum. Ben yolu buldum.
Düştüm amına koyayım.
Düştün mü?
Bir yere bir yere düştüm.
Sen bana doğru niye gelmedin?
Korktum kaçtım ya.
Ananı sikeyim.
Faydalı. Yükleniyor yazıyor.
Bana gel bana.
Bir şey yükleniyor yazıyor. Ben sana nasıl geleyim dayım ya? Ben aşağı düştüm.
Anneni sikeyim. Adam koşuyor üstüme.
<laughs> Al.
Ben senin yanına gelebilir miyim ki?
Bok gelirsin. Ben nerede oldum bilmiyorum ki.
Oğlum oğlum.
Salla. Faydalı. Kardeşim ilk çıkan kazanır.
Ne?
Kabul mü?
Kabul. Ay senin mağaranı sikeyim çocuk. Bir sikimlik götümüz var onu da burada sikeceğiz.
Allah Allah.
Oğlum ben gene yeni bir yer keşfettim.
Faydalı.
Nereye gidiyor lan bu? Ne lan?
Öldüm ben, öldüm, götüme karıştı. Amına koyayım simsiyahtı, bembeyaz geldi. Amına koyayım. Kanka ben öldüm, beni yediler ya.
Oğlum, bir baktım kocamancık bir şey geliyor bana.
Kanka ben baş ben baştan başladım ya.
Bura nere? Nasıl baştan başa? Uçaktan baştan mı düşüyor?
Yok o kadar değil amına koyayım. Ben uçaktan başladım.
Oh oh oh. Çıktım vallahi çıktım.
Yemin et.
Barış dinamit buldum bir sürü.
Oğlum bende bir sürü dinamit falan vardı ya.
Bana çabuk yanıma gel.
Kanka Benim hiçbir şey kalmamış ya.
Ananı sikeyim. Benim çıktığım yere bir bak ya. Ben buradan nasıl çıkacağım geri?
Bekle. Kanka ben hem aç, ben açım şu an, yürüyemiyorum, koşamıyorum. Aha vallahi evden başlıyoruz fe. Envanter en, envanter dolu.
Değil mi?
Anasını siktiklerim, şimdi siktim dalanınızı.
Doğru.
Ben bir daha girmem ama oraya.
Bak neymiş, zombi geliyormuş. Oraya girmeyeceğiz. Daha kasılmamız lazımmış.
Ve işte ben de sana onu diyorum.
Ya Barış, ben uçaktan başlayalım.
Yemin et.
Ben eşya şey yapmadıydım.
Ne yapma? Sen kaydetmedin değil mi oyunu?
Gayet kaydetmediydim.
Aferin sana, tamam mı? Yap.
Hadi ananı sikeyim. Bekle, geliyorum yanına.
Yapıyorsun bir sporu dayı.
Tamam İşte kapat gir.
Sesin gelmiyor. Gık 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 diyor. Neyse. Faydalı galiba bizi duymuyor. Yine sunucudan düştü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesi için bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say.